Ben ibadet yapmam. Benim ibadetim yoktur. Ne camiye giderim ne külli.
Müslümanlarda bir adet vardır. Biri öldüğü zaman annesinin adıyla gömülür.
Ben salak mıyım?
Salaksın.
Evet salağım.
Evet tabii.
Tabii salağım.
Salaksın.
Türk magazin dünyasında bazı ünlüler yıllar içinde inançlarını kökten değiştirdi. Kimisi tamamen dine sırtını dönerken, kimisi İslam'a mesafeli bir yaşam tarzı benimsedi. Bazıları Müslümanlığa eleştirel yaklaşırken, bazıları kendi yolunu seçti. Peki bu cesur açıklamaları yapan ünlüler kimler? Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İlyas Salman 1949 yılında Malatya'da doğmuş, Türk sinemasının ve tiyatrosunun en önemli isimlerinden biridir. Özellikle 70'li ve 80'li yıllarda Yeşilçam'da oynadığı filmlerle tanınmıştır. Daha çok halktan, yoksul, ezilen ve sistemle çatışan karakterleri canlandırmıştır. Şener Şen ile birlikte rol aldığı filmler halk arasında çok sevilmiştir. Çiçek Abbas, Çöpçüler Kralı, Banker Bilo, Kibar Feyzo gibi Türk sinemasının klasikleşmiş yapıtlarında unutulmaz performanslar sergilemiştir. İlyas Salman kendisini açıkça ateist olarak tanımlamıştır. Röportajlarında ve yazılarında İslam dinine ve genel olarak din kurumlarına mesafeli olduğunu belirtmiştir. Ben ateistim, Allah'a inanmıyorum diyerek inançsızlığını net şekilde açıklamıştır. Bir röportajında İslamiyet'e değil, insanlığa inanırım sözünü kullanmıştır. Dinin toplumları böldüğünü, asıl önemli olanın insanlık ve vicdan olduğunu vurgulamıştır. Ayrıca ben Müslüman değilim, Müslümanlık bana cahillik gibi geliyor şeklinde açıklamaları vardır. Kendisini inançlı biri gibi göstermediğini, hayatını akıl ve bilim üzerine kurduğunu defalarca dile getirmiştir. Müjdat Gezen, 1943 yılında İstanbul'da doğmuştur. Türk tiyatrosu, sineması ve televizyonunun en önemli isimlerinden biridir. Hem oyunculuk hem de yazarlık alanında üretken bir kariyere sahiptir. Özellikle 70'lerden itibaren sahne sanatlarında ön plana çıkmış, komedi ve hiciv türünde eserleriyle tanınmıştır. Müjdat Gezen Sanat Merkezi'ni kurarak pek çok genç sanatçının yetişmesine katkıda bulunmuştur. Hababam Sınıfı serisi başta olmak üzere pek çok filmde rol almış, aynı zamanda tiyatro sahnesinde sayısız oyunda yer almıştır. Müjdat Gezen, dini inanç konusunda açıkça ateist olduğunu dile getiren sanatçılardan biridir. Ben ateistim, Allah'a inanmıyorum şeklinde açıklaması vardır. Bir televizyon programında benim dinim insanlıktır demiştir. Röportajlarında İslamiyet'i ve diğer dinleri, insanları baskı altına alan kurumlar olarak değerlendirmiştir.
Dinin toplumları cahil bıraktığını, ilerlemeyi engellediğini savunmuştur. Kendisine yöneltilen eleştiriler karşısında "Ben hiçbir dine mensup değilim, bu benim özgürlüğüm" diyerek duruşunu netleştirmiştir. Müslümanlığı benimsemediğini, daha çok hümanist bir anlayışla yaşadığını ifade etmiştir. Levent Kırca, 1948 yılında Samsun'da doğmuş ve 2015 yılında hayatını kaybetmiş Türk tiyatro, sinema ve televizyon oyuncusudur. Kariyerine tiyatroyla başlamış, daha sonra sinema ve televizyona geçmiştir. 80'li ve 90'lı yıllarda yaptığı politik hicivlerle tanınmıştır. Özellikle Olacak O Kadar programıyla Türkiye'de çok geniş bir kitleye ulaşmıştır. Bu programda siyasetçileri, toplumsal olayları ve gündelik yaşamı eleştiren skeçler yaparak halkın sevgisini kazanmıştır. Aynı zamanda tiyatro sahnesinde birçok oyunda rol almış, yönetmenlik yapmıştır. Türk mizahının en güçlü isimlerinden biri olarak kabul edilir. Levent Kırca, dini konularda açıkça konuşmuş ve İslamiyet'e mesafeli bir duruş sergilemiştir. Birçok röportajında "Ben dindar değilim" ifadesini kullanmıştır. Katı dini kuralları ve dinin siyasete alet edilmesini sert bir şekilde eleştirmiştir. Bir söyleşisinde "Müslüman değilim, Müslümanlığı seçmedim" diyerek inancını açıklamıştır. Din yerine insanlık değerlerine, adalete ve vicdana bağlı olduğunu söylemiştir. Dinin toplumu geriye götürdüğünü, özgür düşünceyi kısıtladığını savunmuştur. Kendini daha çok laik, akılcı ve bilimsel dünya görüşüne yakın görmüştür. Metin Akpınar, 1941 yılında Antalya'da doğmuştur. Türk tiyatrosu, sineması ve televizyonunun en önemli isimlerinden biridir. Özellikle Zeki Alasya ile kurduğu ikili sayesinde Türk tiyatrosuna ve sinemasına damgasını vurmuştur. 60'lı yıllarda tiyatroya başlamış, 70'lerden itibaren sinemada komedi filmleriyle geniş kitlelere ulaşmıştır. Salak Milyoner, Köyden İndim Şehire, Hasip ile Nasip, Hababam Sınıfı Tatilde gibi filmlerle halkın sevgisini kazanmıştır. Televizyonlarda da uzun yıllar boyunca skeçler ve programlarla yer almış, mizahın güçlü ustalarından biri olmuştur. Hem güldüren hem de düşündüren üslubuyla Türkiye'de mizah sanatının en önemli temsilcilerindendir. Metin Akpınar, inanç konusunda açık ve eleştirel bir tavır sergilemiştir. Kendini hiçbir dine bağlı görmediğini söylemiştir. Röportajlarında "Ben dindar değilim" ifadesini kullanmıştır. İslamiyet ve genel olarak dinler hakkında "Din insanları dogmalarla yönetmenin aracıdır" şeklinde sözleri vardır. "Benim yolum bilimdir, akıldır. Dinden değil, insanlıktan yanayım" diyerek düşüncelerini açıklamıştır. İslam'ın ve diğer dinlerin siyasete alet edilmesine karşı çıkmış, toplumu geri bıraktığını savunmuştur. İnsanların dini kimliklerinden çok vicdan ve ahlak ile değerlendirilmeleri gerektiğini söylemiştir.
Tuncel Kurtiz, 1936 yılında İzmit'te doğmuş ve 2013 yılında hayatını kaybetmiş Türk tiyatro, sinema ve televizyon oyuncusudur. Hem Türkiye'de hem de uluslararası platformlarda tanınan bir sanatçıdır. Tiyatro kökenli olan Kurtiz, devlet tiyatrolarında uzun yıllar görev yapmış ve sahne sanatına büyük katkıda bulunmuştur. Sinema kariyerinde ise dramatik, derinlikli ve karakter odaklı rollerle öne çıkmıştır. Eşkıya, Güneşe Yolculuk, Selvi Boylum Al Yazmalım, Kara Melek gibi filmlerdeki unutulmaz performanslarıyla hafızalara kazınmıştır. Güçlü sesi, etkileyici oyunculuğu ve karakter analizleriyle Türk sinemasının efsane isimlerinden biri olmuştur. Tuncel Kurtiz, dini konularda mesafeli bir duruş sergilemiş ve inançsız olduğunu açıkça ifade etmiştir. Bir röportajında "Ben dindar değilim, dini inançlarım yok." demiştir. Dini dogmalardan ve kurumlaşmış dini anlayışlardan uzak durduğunu belirtmiştir. "İnanç yerine insanı ve insanlığı önemsiyorum" şeklinde açıklamalarda bulunmuştur. İslamiyet ve diğer dinleri toplumları şekillendiren, bazen baskıcı araçlar olarak gördüğünü ifade etmiştir. Kendini ateist veya agnostik olarak tanımlamak yerine dinin kurallarıyla değil, akıl ve vicdanla yaşarım şeklinde açıklamıştır.